Merhaba. Bakın elimde ne var? Biraz daha yaklaştırayım. Reyhan. Hiç reyhan çayı içtiniz mi? Lütfen bu videonun altına içtim veya içmedim diye lütfen yazmanızı istiyorum. Otadam olarak bilinirim. Ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Reyhana bazı bölgelerde de kırmızı fesleğen de denmektedir. Reyhan bizim sinir sistemimizi yatıştırmada antioksidanları son derece güçlüdür. Taze veya kuru reyhan çayını bir gün mutlaka için. Gününüzün ne kadar güzel geçtiğini fark edeceksiniz. Aynı zamanda reyhanın kurusu bulgurla ilgili yapılan her türlü yemeğe de inanılmayacak kadar güzel, yakışır ve ayrı bir tat verir. Özellikle bulgurla yapılan dolma, sarma veya direkt pilava da son derece iyi gelir. İlaç sadece sandığınız gibi kutularda değildir. OTADAM'ı Instagram ve YouTube'da takip edin. Bilimsel harika videolar sizi bekler.